Mahmut Fidan, Profesörün Yeri adını verdiği yeni iş yeri toplu taşıma merkezindeki Ziraat Bankası'nın karşı aralığında bulunuyor. Mahmut Usta, KRT Haber'e yeni iş yeri ve sunduğu hizmetlerle ilgili olarak şu açıklamalarda bulundu.
Ramazan'dan önce taşındık. Ramazan'dan önce geldik yeni yerimize.
Yeni yerinizi tarif eder misiniz?
Evet. Yalkır Caddesi, Ziraat Bankası, toplu taşıma arkası Ziraat Bankası'nın tam karşı aralığında.
Siz çorbanın da ünlüsünüz. Çorbanın profesörüsünüz değil mi?
Evet. Çorba, etli çorbada ben iddialıyım. Etli çorba profesörü de içmeden ben etli çorba içtim demeyin. Bunun yanında çeşitli ikramlarımız var. Çeşitli ikramlarımız var çorbaların yanında.
Sulu yemekler neler var?
Sulu yemek devamlı sabit olarak güveç, odun ateşinde güvecimiz her gün çıkıyor. Kurusu, kuru fasulyesi, nohudu, efendim, sebze yemekleri hepsi mevcuttur yani. Hepsi mevcut. Ama güveç, tabii güveçte de iddialıyız yani.
Göveçte de iddialısınız değil mi göveçte?
Güveçimizde de iddialıyız yani.
Fırında yapılıyor.
Yemek fırında yapılıyor güvecimiz. Kuru fasulyemiz güzeldir. Kuru fasulye de iddialıyım. Kuru fasulyemi de deneyebilirsiniz. Kuru fasulyede de çok iddialıyız. Yemeklerimin hepsi damak tadına uygundur yani. Bütün aşağı yukarı ev yemekleri lezzeti tadındadır yani.
Hangi saatler arası açıksınız? Saatleri söyleyelim.
Biz yani gece 02'de servise başlayıp 12'de temizliğimizi yapıyoruz. Gece saat 12'de temizlik yapıyoruz. Yani gece 2 ile 12 arası açık.
24 saat hemen hemen değil mi?
Ne aşağı yukarı yani 22 saat. 22 saat hizmet veriyoruz yani. Sizlere hizmet veriyoruz. İnşallah okullar açıldığında, mevsim başladığında, kış sezonu başladığında pazar günleri de sizlere bu etli çorbanın servisini yapacağız inşallah.